AK Parti cephesinde neler oluyor?
Tabii partinin içinde bir huzursuzluk var AK Parti ile M H P. E, bugünkü seçim sistemi dolayısıyla birbirlerine muhtaç vaziyette görünüyorlar. Ben muhalefeti son derece zayıf görüyorum.
Arınç'ın konuşmaları beni rencide etti dedi.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan istediğini istediğine satar, varlık fonunun başına geçer, bunların fiyatlarını istediği gibi tespit eder, istediği insana istediğini satar ve ayrıca da ben size hesap mı vereceğim diye de sorulduğu zaman cevap veriyor. Bunlara ben idari tedbir diyorum, reform demiyorum. Vaka sayısıyla hasta sayısını ayırmak gibi ucube düşüncelerde.
Kürsü T V'den herkese merhabalar. Siyaset Kürsüsü'nden yeni bir yayınla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz yirmi ikinci dönem milletvekili Emin Şirin bizlerle birlikte. Emin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Emin Bey, gündemimiz yoğun. E, direkt başlamak istiyorum. E, ve şununla başlamak istiyorum.
Buyurun.
AK Parti cephesinde neler oluyor? İktidarda ne oluyor? E, istifalar ardı ardına e, geliyor. Bu istifalar devam eder mi? Bu da akıllarda soru işareti. Damat Bakan'dan, Berat Albayrak'tan sonra Bülent Arınç'ın istifası geldi ve bu istifanın ardından Erdoğan belli başlı açıklamalarda bulundu Arınç'la ilgili. Arınç'ın konuşmaları beni rencide etti dedi. Osman Kavala ve Demirtaş'la ilgili açıklamalarından sonra Sayın Arınç'ın. E, şunu sormak istiyorum.
Evet.
Bülent Arınç e, Yüksek İstişare Kurulu'ndan istifasından sonra acaba AK Parti'den de istifa eder mi? E, yeni bir partiye dahil olur mu veya kendi bir parti kurar mı? Bununla başlamak istiyorum.
Bülent Arınç AK Parti'den istifa etmez. Etmeyeceğini de zaten e, Yüksek İstişare Kurulu'ndan istifa ettiği mektuba bakarsak çok açık bir şekilde AK Parti'den istifa etmeyeceğini e, ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bağlılıklarını altını çizerek belirtti.
Hı hı. Evet.
E, Recep Tayyip Erdoğan da ne İhsan Aslan'ı, ne Bülent Arınç'ı, ne diğer kişileri partiden çıkartmayı da düşünmez. Partiden ihraç edileceklerini de hiçbir şekilde düşünmez.
Hı hı.
İhsan Aslan dahil olmak üzere partiden ihraç ederlerse sürpriz olur. Yani herhalde disiplin kuruluna sevk edildikten sonra bir ne bileyim ben kınama cezası falan verirler diye düşünüyorum. Zira e, ayrılan herkesin diğer partilere gitmesini, yani Gelecek Partisi, Saadet Partisi veya Deva Partisi'ne gitmesini istemeyecektir. <coughs> Dikkat ederseniz Berat Albayrak e, devreden çıktıktan sonra e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın mesaisinin önemli bir kısmını parti kongrelerine ayırmaya başladı.
Evet.
İl ve ilçe kongrelerine ayırmaya başladı. Partinin reorganizasyonunla meşgul.
Tabii partinin içinde bir huzursuzluk var. Yani Türkiye'nin genel ekonomik durumu artı ifade özgürlüğünün tamamen ortadan kalkması dolayısıyla bir huzursuzluk var ama bu huzursuzluk e, katiyen, e, şu anda katiyen diyecek kadar kesin konuşuyorum. AK Parti'nin fiilen zayıflamasını veya partiden ciddi kopuşların olmasını şu anda getirecek seviyede değil. Önümüzdeki üç beş yedi ayı, sekiz ayı, on ayı bilemem. Ama önümüzdeki bir iki aya baktığımız zaman partiden ciddi bir kopuş olmasını katiyen beklemiyorum.
Evet. Peki Emin Bey, AK Parti'nin artık bağımsız bir parti olmadığını söyleyebilir miyiz? Çünkü baktığımız zaman Cumhur İttifakı'nda Erdoğan ve Sayın Devlet Bahçeli birbirine daha sıkı bir kenetlenmeyle yola devam ediyorlar. Bu kenetlenmenin arkasında nasıl bir e, nasıl diyeyim, nasıl bir oyun var veya bir oyun var mı?
Doğru.
Neden bu kadar bir kenetlenme oldu? Çünkü baktığımız zaman Devlet Bahçeli bir mafya babası olarak bilinen Alaattin Çakıcı'ya bu kadar sahip çıkması, Erdoğan'ın ise yaklaşık bir yirmi yirmi beş yıllık dostu olan Bülent Arınç ve AK Parti'de büyük bir önem arz eden Sayın Arınç'ı tek kalemde silmesinin arkasında Devlet Bahçeli'nin etkisi olabilir mi?
Devlet Bahçeli'nin etkisi olduğu muhakkak ama tek kalemde sildiğini söyleyemem. Sadece e, çok tabiri mazur görün, yanlış anlamasınlar, gaz aldı. Yani Sayın Devlet Bahçeli'nin e, Bülent Arınç'ın konuşmalarına karşı tepkisine karşılık Bülent Arınç'ı partiden katiyen ihraç etmedi. Yüksek İstişare Kurulu gibi pek de bir fonksiyonu olmayan bir kuruldan istifa etme, ettirtmekten yetindi.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bunun çok önemli olduğu kanaatinde değilim. Ama bu bağımlılık meselesine gelince evet, Sayın Devlet Bahçeli ile Sayın Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti ile M H P e, bugünkü seçim sistemi e, dolayısıyla birbirlerine muhtaç vaziyette görünüyorlar. E, bu ihtiyaçtan doğan bir işbirliği var. Bu illaki her politikanın e, uyum içinde olduğu manasına gelmiyor.
Hı hı.
Ama seçim sistemi dolayısıyla ve bugünkü icraatların devam ettirilme e, sıkıntısı dolayısıyla böyle bir ihtiyaç var. Ayrıca e, parlamentoda da biliyorsun AK Parti tek başına çoğunlukta değil.
Hı hı.
E, çoğunluktan yirmi yirmi beş hatta otuza yakın milletvekili eksiği var. Dolayısıyla parlamentoda da istediği bütün kanunları çıkarmak ve her türlü e, soruşturma, araştırma önergelerini reddettirmek için de M H P'nin işbirliğine ihtiyaç duyuyor.
Evet. Peki Emin Bey, bu noktada baktığımız zaman Cumhur İttifakı'nın dışında muhalefetten ne gibi bir beklenti var? Muhalefetten ne bekliyor halk, vatandaş?
Hiçbir şey.
Vatandaşın bir şey beklemesi için muhalefetin evvela bir teklifte bulunması lazım. Ben muhalefeti son derece zayıf görüyorum.
Hı hı.
Ee, daha bugün, dün bugün e, Avrasya'nın bir anketi yayınlandı Kemal Özkiraz'ın. Çok sevdiğimiz bir insandır, e, iyi çalışan bir insandır. O ankette bugüne kadar yapılmayan bir şey sormuş. Diğer anket şirketlerinin pek sormadıkları bir soruyu sormuş. Erken seçim istiyor musunuz diye seçmene sormuş. Erken seçim istiyor musunuz sorusunun cevabı yüzde elli mertebesinde, kırk sekiz elli mertebesinde hayır erken seçime lüzum yok diyor seçmenler.
Hı hı.
Yüzde otuz sekiz nispetinde ihtiyaç var diyorlar. Yüzde elli önemli bir rakam. Yani demek ki daha halkta, seçmende bir ihtiyaç belirmiş vaziyette değil. Neden dendiğinde de, yani erken seçim istemeyenlere niye erken seçim istemiyorsunuz diye sorulduğunda da e, muhalefete bir güvensizlik ve hala ekonomi problemlerinin, pandeminin idaresinin AK Parti tarafından daha iyi idare edilebileceğinin intibaı var. Bu muhalefet partilerinin tümünün, başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere İyi Parti'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve diğer yeni kurulan partilerin halka hakikaten problemleri ben hallederim ümidini vermediklerini gösteriyor. Dolayısıyla bir alışılmış çaresizlik durumu var ortada. Halk ne yapılacaksa yine yapacaksa AK Parti yapar, Recep Tayyip Erdoğan yapar diye bir psikoloji içerisinde. Bunun ortadan kalkabilmesi ancak e, muhalefet partilerinin liderliklerinin evvela, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun, e, işte Davutoğlu'nun, Babacan'ın ve Meral Akşener'in başta olmak üzere halka çare olabilecekleri algı yaratmaları lazım. Bu algıyı yaratamıyorlar.
Peki e, şunu da merak ediyorum, e, çok fazla gündemde bu da Katar olayı var gündemimizde, biliyorsunuz ki iktidar neden e, bazı şeyleri Katar'a satma gereği duyuyor? E, borsanın yüzde onunun satılması gibi ve belli başlı şeylerin aslında ihalesiz satılması.
<laughs>
E, Türkiye'nin durumu bu kadar mı kötü? Biz Katar'ın e, ver, verice, vermiş olacağı, vereceği paraya mı muhtaç duruma geldik?
Nergis Hanım, bu soruyu sormamak lazım. Çünkü on altı Nisan iki bin on yedide yapılan referandumdan sonra Türkiye'nin anahtarları Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teslim edildi. Tek. Sayın Recep Tayyip Erdoğan istediğini istediğine satar, varlık fonunun başına geçer, bunların fiyatlarını istediği gibi tespit eder, istediği insana istediğini satar ve ayrıca da ben size hesap ver, hesap mı vereceğim diye de e, sorulduğu zaman cevap veriyor. Anahtarlar onda, dükkan onun, ne isterse yapar. Bunda şaşılacak bir şey yok. Bugünkü sistem böyle bir sistem.
Evet. Emin Bey, ba- Hı hı.
Ben bunu kabulleniyorum manası çıkmasın. Ben on altı Nisan referandumundan, iki bin on yedi referandumundan gelen Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin hukuk devletini yok ettiğini, ekonominin bu şartlarda düzelemeyeceğini, Türkiye'nin hiçbir şekilde itimat telkini, güven telkin eden bir durumda olmayacağını düşünenlerdenim. Ha, bu arada da söyleyeyim, dış politikada bazı kazanımlarımız oldu gibi görünüyor ama önümüzdeki altı ay içerisinde bu kazanımlar hakikaten masada devam edebilecek mi etmeyecek mi göreceğiz. Suriye meselesi tamamen donmuş vaziyette. Suriyeli sığınmacılar yerleşik göçmen haline gelmeye başladılar. Bu konular da artık konuşulmuyor. Günlük palyatif tedbirlerle işte Azerbaycan'da işte ne bileyim ben Ermenistan'da zafer kazandık filan diye övünmekle meşgulüz. Orada da bir zafer kazanıldı mı kazanılmadı mı belli değil. Bu sistem böyle. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde denetim mekanizmaları olmadığı için inşallah günün birinde kazasız belasız bir seçim yapabilirsek, hilesiz hurdasız, o zaman seçmen kararını verecek.
Hı hı.
Ama bu muhalefet partilerinin bu tavrıyla e, bu iktidarın devam etme ihtimalini kuvvetli görüyorum.
Evet. Peki Emin Bey, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediniz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve parlamenter sistem olarak aslında e, kesimler ayrıldı ve parlamenter sistemin tekrar gelmesini isteyen bir çoğunluk var. Ama Sayın Erdoğan'ın geçenlerde yapmış olduğu açıklamalara baktığımız zaman parlamenter sistem yıllarca denendi. Parlamenter sistemi gördük. Şu anda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi en iyi sistemdir ve biz bunu Cumhur İttifakı çatısı altında e, güzel bir şekilde e, kat ettik.
<laughs>
Bu şekilde de bu devam edecektir dedi. on sekiz yıllık iktidarımızda birçok şey yaptık dedi. Hastane, havaalanı ve şimdi gidip o doğu illerine baktığınızda eskiye, eskiye dair hiçbir şey göremezsiniz. Yepyeni yerler yaptık dedi. Bu değerlendirmeleri siz nasıl buluyorsunuz?
Ee, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu şekildeki konuşmalarının değerlendirmesini seçmen yapması lazım. Şimdi e, bunların seçmen nezdinde karşılık bulup bulmadığı için de Recep Tayyip Erdoğan'ın da bir seçime gitmesinde fayda var. Neden? Bizim bugünkü sistemimizde güven oyu yok Nergis Hanım. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi beş senede bir bir seçim yapılacak.
Hı hı.
Halk memnun değilse değiştirecek. Halk memnunsa devam edecek gibi bir durumdan karşı karşıyayız. Güven oyu yok. Şimdi ortaya çıkan durumda Sayın Recep Tayyip Erdoğan da kendisi de bazı şeylerden memnun değil ki bundan iki üç hafta evvel e, çok güvendiği, neredeyse veliaht gibi konumlandırdığı e, Sayın Berat Albayrak görevden aldı veya Berat Albayrak istifa etti. O günden beri de ortada yok. Niye istifa ettiğinde bir böyle bir açık oturumda veya bir televizyon kanalında dinleme imkanına kavuşamadık.
Hı hı.
Demek ki Recep Tayyip Erdoğan da bazı şeylerden memnun değil ki kendisinin bu sisteminin temel direklerinden biri olan bir bakanı da bir anda gündemden düşürdü. Ortadan, ortada yok Sayın Berat Albayrak. Şimdi böyle bir durumda belki seçmenin de kendisini destekleyip desteklemediğini görmesi için ayrıca da kendisine eğer destek verirse seçmen yurt dışında da dış politikada da bu kuvvetle hareket edebilmesi için kendisinin de bir seçim düşünmesinde çok büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Bu bir manada halktan güven oyu istemektir. Şimdi ben bunu söyleyince gelecek itirazın da farkındayım. Eğer seçime gidilirse, seçimi kimin istediği söz konusu olması kaydıyla Cumhurbaşkanı'nın süresinden kesiliyor veya süresi doluyor gibi bir düşünce var. Onun için de belki meclisteki bütün partiler birleşerek çok çabuk bir anayasa değişikliği yapabilirler. Denebilir ki beş senelik iki seçim arasındaki beş senelik sürenin ilk üç senesinde eğer bir seçim yenilenmesi söz konusu olursa o zaman bu Cumhurbaşkanı'nın süresine ilave edilir veya süresi yanmaz gibi e, hukuken güzel bir terimden bu konu izah edilebilir.
Hı hı.
Ben e, Türkiye'nin bugünkü şartlarında e, bir seçimin yapılmasında e, çok büyük fayda olduğu kanaatindeyim. Sayın Recep Tayyip Erdoğan da bu seçimi tekrar kazanırsa AK Parti ile beraber kendisi de halkın e, güvenini tazelemiş olarak daha rahatlıkla devam eder görevi.
Evet. Baktığımız zaman e, on sekiz yirmi yıllık bir iktidar var aslında. E, geçmişten, aslında geçmişteki sıkıntılardan doğan bir AK Parti var ve halk artık yeni bir partiye veya yeni bir siyasi şeye güvenmiyor, korkusu var. AK Parti tekrar olmazsa verebileceğim bir güvencem yok diyor. Peki on sekiz yirmi yıllık bir, evet, on sekiz yirmi yıllık bir iktidardan bahsediyoruz ama bu dediğimiz iktidar yeni bir ekonomi ve hukukta reform arayışına gitti ve Erdoğan bu konuda çok kararlı görünüyor.
Öyle görünüyor.
E, gerek Adalet Bakanı olsun, gerek Erdoğan olsun. Siz e, bu arayışı, bu reformu doğru buluyor musunuz? Bir reform olur mu?
Reformdan kas, kasıt nedir ona bakmak lazım. Eğer reformdan kasıt kuvvetler ayrılığı, e, hakim teminatı gibi hukuk devletinin temellerini kuracak bir reformdan bahsediyorsak, hayır, böyle bir reform olmayacak.
Hı hı.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan, e, AK Parti ve M H P böyle bir reformun taraftarı değiller. Reform olarak konuştukları mülkiyet hakkının kuvvetlendirilmesi vesaire gibi bazı konular veya mahkemelerin daha süratli işlemesini, davaların daha çabuk bitmesini temin edecek bazı idari tedbirler. Bunlara ben idari tedbir diyorum, reform demiyorum. Reform dediğiniz zaman Bugün yürüyen e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bence çok ciddi bir aksaklığı olan kuvvetler ayrılığı gibi bir konunun olmaması, e, denetim mekanizmalarının kurulmaması, e, yargı, yasama ve yürütmenin iç içe geçmiş olması ve kuvvetler birliğinin olması sıkıntı olarak görünüyor. Eğer bunu değiştirmek istiyorsanız bu bir reformdur. Veya mesela ihale kanununu doğru dürüst bir hale getirip keyfinize göre müteahhitlere ihale dağıtmayacaksınız, bu bir reformdur. Bu tip konulara katiyen değinmeyeceklerini düşünüyorum. Keşke yapabilseler de ben de yanıldım desem.
Evet. Şunu da merak ediyorum. Covid on dokuzla e, ciddi anlamda bir mücadele veriyoruz ve hayatımızdan hala çıkmadı.
Evet.
Gün geçtikçe daha da artarak devam ediyor. Peki baktığımız zaman Sayın Sağlık Bakanı Koca gerçek verileri uzun bir süre gizledi ve gerçek verileri vatandaş da halkla paylaşmadı. Ve aslında paylaş, paylaşılmadıkça da halk e, bu kadar ciddi bir durum olduğunu göz ardı ederekten dışarıda normal hayatını normal standartlarda yaşamaya devam etti. Peki ne oldu da Fahrettin Koca vatandaşın aslında baktığımız zaman bu tepkilerine dayanarak mı gerçek verileri açıklamaya başladı?
Doğru.
Yoksa Dünya Sağlık Örgütü'nden gelen açıklamayla her ülkenin ne kadar e, vakası varsa o kadar aşı gönderilecektir. Bu açıklamadan sonra mı vakaları açıklamaya başladı? Bunun arkasında nasıl bir gerçeklik yatıyor?
İkisi de mümkün. Yani gerek yurt içi gerek yurt dışında mızrak çuvala sığmadı.
Hı hı.
Yani mızrak derken hakikatleri saklama, e, vaka sayısıyla hasta sayısını ayırmak gibi e, ucube düşüncelerde mızrak çuvala sığmadı. İçeride de bu olmadı. İçeride çok güzel tespit ettiniz Nergis Hanım. Halk bu işi ciddiye almadı. Günde iki bin üç bin tane şey varsa vaka, bunun ehemmiyeti yoktur seksen milyonda diye düşündü.
Hı hı.
Halbuki otuz kırk elli bin vaka varmış günde. O halkı daha ciddi bir davranışa sevk edebilir.
Hı hı.
Yurt dışında da aşı yollanması haricinde biliyorsunuz bütün sınırlar neredeyse Türk vatandaşlarına kapalı.
Hı hı.
Çünkü Avrupa bizim rakamlarımızın doğru olmadığını biliyor. Türkiye'den gelen e, vatandaşların veya Türk vatandaşlarının da kendilerine hastalık getirdiği intiba içindeler. Bu iki işi, e, durum bir araya gelince daha şeffaflaşmaya başladıklarını düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
İnşallah bu şeffaflaşma ekonomide de meydana gelir. TÜİK'in hiç kimseye inandırıcı gelmeyen rakamları da artık inandırıcı hale getirilir.
Evet, inşallah. Emin Bey, süremizin sonuna geldik. Ben güzel değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kırmayıp katıldığınız için.
Ben size teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Memnuniyetle. İyi günler.
Kürsü T V'den bir yayınımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki yayınlarımızda görüşmek dileğiyle.